Bazı anlar vardır ki bir erkek ortadan kaybolur. Ama ilgisini kaybettiği için, kaybettiği için değil, içinde bir şeyler çok güçlü, çok derinden kıpırdamaya başladığı için. Fark ettin mi? Bakışları değişir, kelimeleri kısalır, varlığı uzaklaşır ve sen kendi kendine sorarsın. Neden? Tam sana açılıyor gibi görünürken geri çekilmeye başladığını görüyorsun. Carl Jung bu durum için şöyle demişti. Ruhun hemen kavrayamadığı duygular zihin tarafından sessizliğe çevrilir. Bu bir reddediş değil, İçinde olup bitene karşı ilkel bir koruma mekanizması. Bir kadın onun bilinç dışının derinliklerinde bir noktaya dokunmuştur. Kontrol edemediği ama onu değiştiren o noktaya. Erkekler her zaman duygularıyla nasıl başa çıkacaklarını bilmezler. Eğer aşk yüzeysel değilse, eğer bağlantı sadece fiziksel değil, duygusal da derinse, o zaman içsel sistemleri çöker. Kontrol etmeye alışmış ego, aniden kontrol edemediği bir güçle karşı karşıya kalır. Ruhunu uyandıran bir kadın ve onun tepkisi ilerlemek değil, geri çekilmektir. Seni görmezden geliyor ama seni düşünüyor, uzaklaşıyor ama enerjinin her detayını gözlemliyor. Sessiz kalıyor ama içinde akıl ile arzu arasında bir savaş kıyamet gibi kopuyor. Senin kayıtsızlık olarak yorumladığın şey aslında derin bir tutkunun başlangıcı olabilir. Çünkü gerçek aşk her zaman güzel kelimelerle gelmez. Bazen ağır anlamlı sessizliklerle gelir. Gerçekten seven erkek kendini korkusuzca bırakmaz. Önce kafası karışır, sonra kendini korur ve ancak ondan sonra teslim olur. Jung buna ego ile ruh arasındaki çatışma derdi. Kontrol edebildiğimize inandığımız şey ile bizi alt eden şey arasındaki gerilim. Bir kadın bu enerjiyi taşıdığında, erkeğin bilinç dışında aradığı bir şeyi yansıttığında onun rasyonel zihni kapanır. Uzaklığı soğukluk değil, anlamadığı bir güç karşısında dengesini yeniden bulmak için çaresiz bir girişim. Bu yüzden seni görmezden geldiğini düşünmeden önce kendine sor. Ya sessizliği kayıtsızlık değil de aşkın başka bir dili ise? Uzaklaşarak sadece bir parçasının sana neden ihtiyaç duyduğunu anlamaya çalışıyor. İstemese bile. İnsan ruhu mantıkla aşık olmaz. Sembollerle aşık olur. Görünmez rezonanslarla. Ve bir kadın bu titreşimi uyandırdığında, bu dinginlik ve gizem karışımını, erkek bir daha asla aynı kalamaz. Uzaklaşabilir, evet, ama onu unutamaz. Erkekler her zaman ilgisizlikten görmezden gelmezler.
Bazen görmezden gelirler çünkü sen onları silahsızlandırıyorsun. Bölüm 2. Duygusal etki altındaki erkek zihni. Bir erkek, fiziksel arzunun ötesinde bir şeyler hissetmeye başladığında zihni dengesini kaybeder. Onu duygusal olarak açığa çıkaran bir bağlantı yaşamaya hazır değildir. Yıllarca kontrol etmeyi, planlamayı, duygularını gizli tutmayı öğrendi. Ama gerçek aşk hiçbir sınıra saygı duymaz. Zırhına sızan görünmez bir akıntı gibi gelir. Carl Jung, erkek ruhunun rasyonel egonun tiranlığı altında yaşadığını açıklamıştı. Her şeyi anlamak, düzenlemek ve kontrol etmek isteyen o parça. Ama aşk, özellikle gerçek aşk, bilinç dışından gelir. İzin istemez, hiçbir kurala uymaz. Sadece olur. Ve bu olduğunda erkek zihni ile ruhu arasında içsel bir kriz yaşar. Egosu ona fısıldar. Mesafeni koru, açılma, bu kadar derin hissetme. Ama bilinç dışı onu sana doğru çeker. Sanki kadim bir güç kaçınılmaz şekilde onu çekiyormuş gibi. Bu çelişkiler onu şaşırtır, felç eder ve çoğu zaman geri çekilmesine neden olur. Bu soğukluk değil, bu korku. Bağımsızlığını kaybetme korkusu, kırılganlığını fark etmen korkusu. Çünkü söylemese de gerçekten seven erkek, onu bu kadar derinden etkileyen kadın için yeterli olamayacağından korkar. Ve bu korku kendini çelişkili davranışlarda gösterir. Cevaplanmamış mesajlar, uzun sessizlikler, kaçınmalar. Ama bu görünür kayıtsızlığın ardında görünmez bir savaş kıyasıya sürüyor. Zihni dengeyi yeniden bulmaya çalışırken kalbi çoktan dokunulmuştur. Jung, derin bir duygu ruhun içine girdiğinde erkeğin onu entegre etmek için içsel olarak yeniden düzenlenmesi gerektiğini söylemişti. Bu yüzden tekrar yaklaşmadan önce zamana ihtiyacı var. Kaostan sevemez. Merkezine dönmeli. Seni görmezden geldiğini mi düşünüyorsun? Gerçekte seni bir macera olarak değil, bir sembol olarak anlamaya çalışıyor. Sen onun animasının canlı somutlaşmasısın. Bilinç dışında yaşayan dişil ilke. Ve bir erkek animasıyla karşılaştığında bunu bilmez. Sadece kendisini aynalayan, meydan okuyan ve silahsızlandıran biriyle karşı karşıya olduğunu hisseder. Bu yüzden sessiz kalır. Çünkü senin varlığın onda bir kapı açtı. Uyandırdığın şeyle ne yapacağını bilmiyor. Ama seni de unutamıyor. Ve egosu direnirken ruhu teslim olmaya başlıyor. Bazen uzaklığı bir veda değil, duygusal adanmışlığının ön sözüdür. Anladığından fazlasını hisseden erkek, gerçekten sevmeden hemen önce her zaman bir an için geri çekilir. Bölüm 3. Onda uyandırdığın arketip. Carl Jung, erkek ruhunun derinliklerinde bir kadın figürü yaşadığını söylemişti. Anima.
Onun duygusal özü, sezgisi, görünmeyeni sevme ve hissetme yeteneği. Ama bu enerji kolayca ortaya çıkmaz. Onu uyandıracak bir kadın görünene kadar gizli kalır. Seninle karşılaştığında sadece görünüşüne, sözlerine ya da jestlerine tepki vermiyor. Bilinç dışının tanıdık olarak algıladığı bir şeye tepki veriyor, açıklayamasa bile. Varlığın, ruhunun kadim katmanlarına dokunuyor. Hiçbir mantık izlemeyen duygusal hafızalara. Bu yüzden bazen korku hissediyor. Çünkü hak etmek için bir şey yapmadan neden ona bu kadar çok şey ifade ettiğini anlamıyor. Jung, bir erkeğin ruhunda her kadının farklı arketipleri somutlaştırabileceğini söylemişti. Onu ilham eden ilham perisi, onunla yüzleştiren gölge, onu sakinleştiren anne ya da onu dönüştüren ruhani sevgili. Bu arketiplerden biri uyandığında seni artık birçok kadından biri olarak görmez. Aranızda kaçınılmaz bir şeyin var olduğunu sezer. Bu sihir değil, sembolik enerji, bakış şeklin, sesin, sessizliğin. Senin hakkındaki her şey daha önce bilmediği bir parçasını yansıtabilir. Ve bu yansıma o kadar yoğun ki onu tedirgin eder. Çekim hissediyor, evet, ama aynı zamanda tuhaf bir kader hissi de. Bu yüzden birçok erkek derin aşkı iç kaosla karıştırır. Anima uyandığında duygusal dünyası açılır. Aniden daha sezgisel, daha hassas, daha kırılgan olur. Ve bu yeni boyutla nasıl başa çıkacağını bilmediği için savunmayla tepki verir, geri çekilir, sessiz kalır ya da çelişkili davranır. Ama gerçekte bir dönüşüm süreci yaşanıyor ve gerçekten aşık olan erkek sadece sevmeyi seçmez. Daha önce bilmediği bir parçasına inisiye edilir ve sen farkında olmadan onun en kutsal aynası olursun. Jung'un bakış açısından aşk romantik bir hikaye değil, ruhun simyasıdır. İki insan bu seviyede karşılaştığında sadece duyguları paylaşmazlar. Birbirlerini ışıkta ve gölgede tanırlar. Ve bu tanınmada onda bir şey sonsuza dek değişir. Bir kadın bir erkeğin ruhuna dokunduğunda o aşık olmaz, uyanır. Bölüm 4. Kontrolü kaybetme korkusu. Bir erkek gerçekten aşık olmaya başladığında içinde bir direnç kıpırdanır. Sana karşı değil, temsil ettiğin şeye karşı. Çünkü varlığın onda kontrol edemediği bir duygu uyandırıyor. Ve erkek egosu için kontrol kaybı, kimlik kaybı demek. Carl Jung, egonun anlayamadığı her şeyden korktuğunu açıklamıştı. Ve onu duygusal olarak açığa çıkaran derin aşk, ruhun en anlaşılmaz güçlerinden biridir. Bu yüzden birçok erkek gerçek bir şey hissetmeye başladıkları anda geri çekilir. İlgilenmedikleri için değil, kendilerini sende kaybedebileceklerini hissettikleri için.
Tüm hayatı boyunca zihin tarafından yönlendirilen biri için aşk güvenli bir duygu değil. Çekimle başa çıkabilir, arzuyla, hatta alışkanlıkla bile. Ama aşk onu kırılganlığıyla yüzleştirir. İçindeki çocukla. Görülme ve kabul edilme ihtiyacıyla ve bu ifşa onu korkutur. İçinde sessiz bir çatışma kıyasıya sürüyor. Zihni diyor ki kendini kontrol et. Ama ruhu fısıldıyor. Teslim ol. Ve kontrol ile adanmışlık arasındaki bu çarpışma onu öngörülemez yapar. Bir gün seni tutkuyla arıyor. Ertesi gün açıklama yapmadan kayboluyor. Bu bir çelişki değil. Aşk korkusunun bilinç dışı dansı. Jung buna ruhun önündeki ego krizi derdi. Bir erkeğin devam ederse içinde bir şeyin öleceğini sezdiği an, bağımsızlığı, benlik imajı, içsel yapısı. Ama gerçekte ölen o değil. Eski versiyonu ölüyor. Gerçekten sevmeyi bilmeyen o versiyon. Sana baktığında sadece bir kadın görmüyor. Gerçekten görülme fırsatını görüyor. Ve bu onu silahsızlandırıyor. Çünkü sevmek kendini göstermektir. Ve kendini göstermek korumayı bırakmaktır. Bu yüzden derinden hisseden bir erkek geri çekildiğinde umursamadığı için yapmaz. Seninle artık maskesinin arkasına saklanamayacağını hissettiği için yapar. Ve bu farkındalık onu şaşırtır. Ama bu korkuda güzel bir gerçek var. Sadece en derinden dokunulmuş olanlar kontrolü kaybetmekten korkar. Korkutan aşk zayıf değildir, fazla gerçektir. Ruh aşık olduğunda ego titrer. Bölüm 5. Farkında olmadan aşık olan erkek nasıl davranır? Bir erkek aşık olmaya başladığında bunu ilan etmez, söylemez. Çoğu zaman kendine bile itiraf etmez. Ama bedeni, bakışları ve sessizliği onu ele verir. Ruh saklandığında bile her zaman izler bırakır. Jung, bilinç dışının en küçük eylemlerde kendini gösterdiğini söylemişti. İstemsiz jestlerde, egonun kontrol edemediği çelişkilerde. Ve aşk bu kadar derinden hissetmeye alışık olmayan bir erkekte doğduğunda iki dünya arasında bir gerilim haline gelir. Aynı kalmak isteyen dünya ve içten içe çoktan dönüşmüş olan dünya. Bu yüzden fark etmeden düşerken çelişkili davranır. Seni arıyor ama çok yaklaşmıyor. Seni izliyor ama yakaladığında bakışlarından kaçınıyor. Dalgın görünüyor ama çoktan unuttuğunu sandığın şeyleri hatırlıyor. Önemsiz şeyler hakkında konuşuyor ama sesinde daha önce olmayan bir yumuşaklık var. Ve sen olmadığında daha sinirli, daha sessiz, daha düşünceli oluyor. Yokluğunun neden bu kadar acıttığını anlamıyor.
Ciddi bir şey değiliz, diyor kendi kendine. İşte içsel mücadele burada başlıyor. Egosu, ruhunun çoktan karar verdiği şeyi açıklamaya çalışıyor. Jung buna anima yansıtma süreci derdi. Bir erkek keşfedilmemiş tüm parçalarını bir kadına yansıttığında sadece sana değil, yansıttığın parçasına da aşık olur. Bu yüzden seninle bir şeylerin farklı olduğunu hissediyor. Başka kimseyle yeniden üretemeyeceği bir bağlantı olduğunu. Dikkatini dağıtmaya çalışsa bile seni düşünüyor. Mesafeye ihtiyacım var gibi şeyler söylüyor. Ama gerçekte hissettiklerinin onu neden bu kadar korkuttuğunu anlamak istiyor. Koruyucu içgüdü ve duygusal güvensizlik karışımı sergiliyor. Seni korumak istiyor ama açılmaktan korkuyor. Yakın olmak istiyor ama sessizliğine sığınıyor. Ve beden dili değişiyor. Sen yakınındayken nefesi kesiliyor. Elleri huzursuzlaşıyor. Sesi yumuşuyor. Her küçük detayı fark ediyor. Sanki salt varlığını okumayı bırakamadığı bir harita. Ve uzak görünse de kırılganlığının parladığı anlar var. Dürüst bir jest, bir kalp atışı kadar uzun süren bir bakış, ağzından kaçan bir cümle. Bunlar bilinç dışının egonun izni olmadan konuştuğu anlar. Farkında olmadan düşen erkek bunu asla söylemeyebilir. Ama ruhu çoktan seni seçmiştir. Bilinç dışı yalan söylemez. Sadece sessizlik kılığına bürünür. Bölüm 6. Duygusal kafa karışıklığındaki erkeğe karşı. Ne yapmalısın? Bir erkek bu duygusal kafa karışıklığı haline düştüğünde yapabileceğin en kötü şey onu düzeltmeye çalışmaktır. Mesele onu ikna etmek, ona değerini kanıtlamak ya da sessizliğini kovalamak değil. Çünkü ne kadar peşinden koşarsan o kadar saklanır. Ve ne kadar zorlarsan o kadar kendini korur. Carl Jung ruhun fethedilmediğini, ortaya çıkarıldığını söylemişti. Ve erkek aşkı içinde aynısı geçerli. Zorlayamazsın ama ilham verebilirsin. Görevin onu hissettirmeye zorlamak değil, merkezinde kalmak. Seçilmek için sormak zorunda olmayan o dişil enerjide. Gerçek güç sessiz varlığındadır. Onu kontrol etmek istemediğini, sadece kendin olarak kaldığını hissettiği an, o zaman zihni seni bir tehdit olarak görmeyi bırakır ve bir sığınak olarak algılamaya başlar. Hiçbir şey talep etmeyen aşk iyileştirir, kovalamayan aşk çeker. Bu soğukluk değil, duygusal bilgelik demektir. Ne zaman konuşacağını ve ne zaman sessiz kalacağını bilmek. Ne zaman yaklaşacağını ve ne zaman sessizliğin işini yapmasına izin vereceğini bilmek. Çünkü cezalandırmayan, destekleyen kadın sessizliği var olan en manyetik güçlerden biridir. Sana gerçekten bağlı olan erkek yokluğuna tam olarak dayanamaz. Ama değerini anlamak için buna ihtiyacı var.
Ve bu süreci yapmasına izin vermelisin. Öğretmeni ya da kurtarıcısı olmadan. Onu iyileştirme, eğitme, yönlendirme. Sadece ol. Enerjini kaybetme korkusu olmadan tut. Çünkü sana yazgılı olan gitmeyecek. Sana ulaşmak için dönüşecek. Jung, herhangi bir gerçek bağlantının ruhun nefes alması için alana ihtiyaç duyduğunu söylemişti. Bu yüzden güven, dinginliğin kaosunda bulamadığı şeyi tanıdığı ayna olacak. Dengen, merkezinden hareket etmeden ona geri dönüş yolunu gösteren ışık olacak. Bilinçli aşk bir mücadele değil, bir dans. Ve bu dansta en bilge adım ne zaman duracağını bilmektir. Sır saklanmakta değil, kendini tamamen çok erken vermemekte. Kaybetme korkusundan değil, değerli olanın çiçek açmak için alana ihtiyaç duyduğu bilgisinden. Aşkın peşinden koşmayan kadın, aşkın kendisini takip etmesine neden olur. Bölüm 7, sessizlik aşktan bahsediyorsa belki sana asla kelimelerle söylemeyecek. Belki yazmayacak, aramayacak, eskisi gibi bakmayacak. Ama eğer bir kez ruhuna dokunduysan o bağlantı görünmez ama canlı kalır. Jung, gerçek bağlantıların kırılmadığını söylemişti. Sadece şekil değiştirirler. Bu anlamda sessizlik her zaman bir son değildir. Bazen kelimeler artık yetmediğinde ruhun dilidir. Sessizlikte aşık olan erkek bir dönüşüm geçirir. Uzak görünebilir ama içinde gerçekten sevmenin ne anlama geldiğini öğreniyor. Sahip olmadan, kontrol etmeden, maskeler olmadan, sevmenin hükmetmek değil, kendini vermek olduğunu keşfediyor. Ve sen de süreçte değişiyorsun. Çünkü uzaklığı sana Jung'un bireyleşme dediği şeyi öğretiyor. Aşkın artık bir ihtiyaç değil, bilinçli bir seçim olduğu an. Onay aramayı bırakıp gerçek gücün arzulanmakta değil, kendini kaybetmeden sevebilmekte olduğunu anlamaya başladığın an. Hayatına tesadüfen girmedi. Bize derinden dokunan her insan içimizde bir şey uyandırır. Bir yara, bir gölge, uyuyan bir gerçek. Sana dinginliğinin değerini, bekleyişinin gücünü, gizeminin güzelliğini göstermek için geldi. Ve bilmese de sen onun aynasıydın. Ona hala hissedebileceğini gösterdin. Artık bunu yapamayacağını düşünse bile. Bu yüzden peşinden koşma dürtüsü hissedersen dur, hatırla. Ruhtan doğan aşk kanıt gerektirmez. Eğer gerçekten aşık olduysa geri dönecek. Onu çağırdığın için değil, ruhu seninkilere giden yolu tanıdığı için. Ve eğer dönmezse hiçbir şey kaybetmezsin. Çünkü içtenliğinden verdiğin şey asla boşa gitmez. Bilgeliğe, çekiciliğe, ışığa dönüşür. Varlığın onun bilinç dışında yankılanmaya devam edecek. Onu bir zamanlar silahsızlandıran şeyi hatırlatan yumuşak bir eko gibi.
Unutulmaz olmak için sormak zorunda kalmayan bir kadın. Gerçek aşk kendini dayatmaz, açıklamaya ihtiyaç duymaz. Eğer bu videoda anlattıklarım içinde yankılandıysa demek ki sen de o kadınlardan birisin. Ruhuna dokunan bağlantıları derinden hisseden, yüzeyselin ötesini gören, sessizliğin dilini anlayan, Jung'un dediği gibi bazı gerçekler kelimelerle değil, sembollerle anlaşılır. Ve bu kanalda paylaştığım her içerik senin içindeki o derin kadını uyandırmak, güçlendirmek ve hatırlatmak için var. Çünkü gerçek güç peşinden koşmakta değil, kendi değerini bilmekte. Gerçek aşk izah etmekte değil, hissettirmekte. Ve gerçek bir kadın onay beklemekte değil, kendi ışığıyla var olmakta. Eğer içindeki bu ışığı daha da güçlendirmek istiyorsan, derin aşkı, kadın psikolojisini ve ruhun dilini anlamaya devam etmek istiyorsan, bu kanalda seni bekleyen daha fazla içerik var. Abone ol butonuna bas. Çünkü bu sadece bir bildirim değil, kendi iç yolculuğuna evet demen. Her yeni video senin içindeki o unutulmaz kadını hatırlatacak. Ve unutma, sessizlikte bile aşktan bahsedebilen bir kadın asla sessizliğe mahkum olmaz. Kendine iyi bak, ışığını koru ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.